Merhabalar efendim, iyi akşamlar. Bu gece biraz sağlık üzerine konuşacağız. OGANSİA firmasının iki muhteşem ürünü Propolis ve el sabunu üzerine konuşacağız. Duyurularımızı yaptık. Birçok bağlantıyı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlardan katılmaya başlayanlar var. Herkese iyi akşamlar tekrar. Biraz bekleyelim istiyorum onları. Çünkü e, duyurduk ama hani bağlantı anlamında internet biliyorsunuz e, dışarı çıkamadığımız için e, yoğun bir şekilde internet kullanıcısıyız hepimiz. O yüzden hani biraz bağlanmakta sıkıntı falan yaşayabiliyoruz. Biraz beklemek istiyorum. İsmim Tülay bu arada. E, iki yıldır OGANSİA ürünlerini kullanıyorum. İnsanlara tavsiye ediyorum, anlatıyorum. E, eğitimci kimliğimle e, araştırıyorum. İnsanlarla paylaşıyorum. E, Şimdi toplantılarımız oluyor bizim ama e, malum bu virüsten e, bulaşma hızından dolayı da insanlarla bir araya gelip toplantılarımızı yapamıyoruz, sunumlarımızı yapamıyoruz ama teknoloji imdadımıza yetişiyor bu anlamda. E, ürünlerin tanıtımını da paylaşmak anlamında nasıl kullanmalıyız, şu aşamada hangi ürünler bizim işimize çok yarar, bütün bu paylaşımları haftanın belli günlerinde yapmayı düşünüyorum. Ee, Çarşamba mutat bir gün olabilir, güzel, tam haftanın ortası. Önümüzdeki hafta çarşamba günü yine bu tür paylaşımlar, diğer ürünleri de dönem dönem interaktif bir şekilde sizler sorarsınız, ben cevaplarım, böyle de yapabiliriz. Ama bugün çok elzem olan iki ürünü anlatarak başlamak istiyorum. Siz de paylaşabilirsiniz, diğer insanlara da gösterebilirsiniz ya da kendiniz istifade edebilirsiniz. Öncelikle ürünlerin tanıtımları, evet bu ürün tanıtım programından ziyade bu ürünlerden nasıl faydalanabiliriz? Çünkü dediğim gibi şu anda ihtiyaçlar dahilinde en çok insanların size sordukları soru ya da hepimizin birbirimize sorduğumuz soru: nasıl korunalım? Virüse karşı bağışıklık sistemimizi nasıl güçlü tutalım? Birçok ürün var. Hangisi elzem, hangisini kullanalım diye çok soru geliyor. O yüzden propolis seçtim. Bir diğeri de sıvı sabun, köpük sabunumuz. Çok özel bir ürün bu. Çünkü çok kullanıyoruz. Bugünlerde çoluk çocuk hepimiz e, hepimiz ellerimizi çok sık yıkıyoruz. Ve antibakteriyel ürünler kullandığımız için, dezenfektan ürünler kullandığımız için ellerimiz tahriş olmuş durumda. Sağlık çalışanları da aynı şikayetlerde bulunuyor. Birçok insan, çocuk mesela. İnsanlar çocuklarını dezenfekte etmek için işte ellerini ya sık sık yıkıyorlar. Yıkadıkları sabunların işte kostik değerinin yüksek oluşu, içindeki S L S olması, paraben oluşu, çocuklarımız açısından da egzama, sedef gibi rahatsız olanların bunu tetiklemesi açısından da çok e, sıkıntılı bir süreç. Hem ellerimizin hijyenini sağlamak zorundayız ama bir taraftan da öyle bir ürünle bu işi yapmalıyız ki e, size zarar vermemeli, el dokunuzu e, zarar vermemeli, derinize zarar vermemeli. Aynı zamanda sedefiniz, egzamanız ya da cilt problemleriniz varsa bunları da tetiklememeli.
Şimdi böyle bir ürün var mı diye insanlar soruyorlar. Eminim beni ilk defa dinleyenler de vardır. Evet, firmanın ürettiği bir ürün var. Bu Ogansia'nın e, köpük sabunu. Çok ilginç bir ürün. E, sabun otundan yapılmış. Evet, sabun otu Türkiye'de yetişen, e, en çok yetişen ve Türkiye'nin ihracatını yaptığı ürünlerden bir tanesi. Geven otu diye de biliniyor, helva otu diye de biliniyor. Muhteşem bir ürün. E, şöyle, bu bitki kendiniz de zaten benden duyduktan sonra sağlamasını yapıp bir sürü kaynağa ulaşacaksınız. Şimdi geven otunun şöyle bir özelliği var. En eski köpürteçlerden bir tanesi. Anadolu'da binlerce yıldır kullanılıyor. Aynı zamanda bu otun hem kökünden hem yapraklarından, çiçeklerinden de istifade ediliyor. Pembe çiçekli bir bitki. <coughs> Girip bakabileceksiniz zaten. Şimdi geven otunun şöyle bir özelliği var ya da sabun otunun. Ee, şöyle düşünün. Ee, kaynatıp içtiğinizde çayı akciğer rahatsızlıklarında çok iyi. E, lapasını sürdüğünüzde ciddi anlamda cilt problemlerinize çok iyi geliyor. E, çok güzel bir bitki. Şimdi düşünün, çok faydalı bir bitki. Çayını yapıp içebiliyorsunuz ama siz bunu el temizliğinde kullanıyorsunuz. Bu bitkinin şöyle bir özelliği de var. Ee, şey, böyle antibakteriyel özelliği var. Hani mikropları kırıcı özelliği var. Neden helva otu demişler? Şimdi şöyle bir özelliği var. Anadolu'da helva yapılır, yapılırken, ben Trakyalıyım aynı zamanda. Trakya'da bir köpük helvası vardır mesela. Şekerle birlikte suyu kaynatırken eğer bu geven otunu içine koyduğunuzda şekerin beyazlaşmasını, köpük kıvamına gelmesini sağlıyor. Şimdi düşünsenize, yediğiniz bir şeyi ellerinize sürüyorsunuz. Bu size, bundan size zarar gelebilir mi? Lütfen çocuklarınızı ellerinizi günde on defa, yirmi defa yıkatıyorsunuz mesela. Hatta her eşyaya dokunduktan sonra ellerini yıkayanlar e, insanlar var, çocuklarını yıkatanlar var ve şöyle diyorlar: artık el derilerimiz hışır hışır oldu. Şimdi ne olur bu süreçte evet e, hijyen çok önemli. Hijyensiz kesinlikle olmaz. Bu virüsün üstesinden gelebiliriz. Toplumca bunu yapabiliriz. Temiz kalarak hijyeni sağlayabiliriz ama doğru ürünle. Şimdi o yüzden çocuklarınıza kullandırdığınız veya kendinizin kullandığı bir ürün doğal bir ürün olsun istiyorsanız hem hijyeni sağlasın hem cilt derisine zarar vermesin, doğal bir ürünle e, yapayım bu işi diyorsanız, içinde selese olmasın, paraben olmasın, hani kanseri tetikleyen hiçbir ürün de olmasın istiyorsanız ne olur şu ürünü bir deneyin, kendiniz de inceleyin. E, sabun otundan yapılmış muhteşem bir ürün. Renklendirici bile yok içinde. Şeffaf bir ürün. Şu anda e, dış kabı yeşil olduğu için yeşil gözüküyor. O, bu Ogansia'nın en çok güvendiğim ürünlerinden bir tanesi. O yüzden bunu seçtim. Bugün için e, gerçekten çok kullanacağınız ya da ihtiyacınız olan bir ürün olduğu için. İnsanlara gönül rahatlığıyla tavsiye edin. Özellikle sağlık çalışanları ya da anneler, çocuklar için bir şey araştıran annelere ben bu ürünü gönül rahatlığıyla öneriyorum. E, lütfen E, kendiniz de araştırın. Şimdi bu şey yayın bittikten sonra anlattıklarımın hepsini sağlaması ulaşabildiğiniz bütün mecralarda var. Kendiniz de bunu yapın. Ama dediğim gibi ne olur hayatınıza sağlıklı ürünler sokun. Artık kimyasalları hayatımızdan çıkartmamız lazım. Bakın sağlık çok önemli. Kaybedince ya da böyle bu tür vakalarla gündeme gelince sürekli yirmi dört saat sağlık konuşunca bunlar ortaya çıkıyor. Halbuki günlük hayatın bir parçası olmalı. Sağlığımızı kaybetmeden hayatımızı idame ettirdiğimiz ürünlerde kimyasalları çıkarıp yerine bitkisel ürünler koymayı hedeflemeliyiz. Şimdi bu ürün bu. Hmm, dediğim gibi işte geven otu ya da sabun otu diye bilinen bir ot. Bundan yapılmış bir köpürteç. Köpük formunda. Neden köpük formunda? Çünkü sıvı sabunlar ele çok yapıştığı için e, durulamak veya elden akıtmak için çok su harcıyorsun. Su da çok önemli. Ama köpük formu sıvı sabun gibi değil. Yani elden akıtılması daha kolay, hijyeni daha kolay sağlıyorsunuz. Dediğim gibi ele sıktıktan sonra, bir kez sıktıktan sonra çok yoğun bir şekilde geliyor. Ellerinize yayın, parmak uçlarınızı, tırnak uçlarınızı cilden temizleyin ve elinizin hışır hışır olmadığını, egzamanızın tetiklenmediğini, sedefinize iyi geldiğini göreceksiniz. Gerçekten e, kimyasal ürünleri çıkartıp hayatınızdan yerine ne koyalım diye soracak olursanız ne olur bitkisel ürünleri tercih ederim derim. Şimdi asıl önemli ürüne geliyoruz. Propolis. Propolis'i bu aşamada doktorlardan çok duyuyorsunuz. Birçok sağlık kurulu üyesi ya da birçok sağlık çalışanı çıkıp bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirmeliyiz diye konuşmalar yapıyorlar. Şimdi propolis bir arı ürünü. İlk defa dinleyenler için bunu açıklıyorum. Yoksa propolisi bilen çok insan var. Çok anne var. Araştırıyorlar artık. Antibiyotik kullanmak istemiyorum. Çocuğumun doğal yolla bağışıklığını e, yüksek tutmak istiyorum diyen birçok anne biliyor. Şimdi bizim ürettiğimiz e, formun şu o günler, şu günler için çok muhteşem bir artısı var. Tablet formunda. Bakın şöyle açıyorum ben. Şöyle e, yuvarlak tabletler formunda. Bunu biz e, dil altından alıyoruz insanlara, veriyoruz, öneriyoruz. Şimdi e, biraz ilk kullananlar acı gibi diyebilir. E, aroması çok farklı, arı ürünü gibi kokuyor zaten, bileceksiniz. Ama asıl sizin için şu anda önemli olan ne biliyor musunuz? Hani diyorlar ya koronavirüs önce işte mukoza yoluyla vücuda giriyor. Yani ya ağzınızı kullanmak zorunda ya burun mukozanızı ya da işte dediğim gibi gözlerden temasla girebiliyor. Yani havadan daha ziyade kişisel temasla söz konusu. E o zaman ne yapmalıyım? Dışarı çıkıyorum, çalışıyorum, işe gidiyorum ya da çocuklarım için bir şeyler yapmak istiyorum diyorsanız lütfen dil altılarına günde bir tane bundan ya da dört saatte bir bundan aldığınızı düşünün dışarıdaysanız eğer. Evdeyseniz bir tanesi sizi koruyacaktır diye düşünüyorum. Ya da korumak adı, adı adına size güçlü bir adım attıracaktır diye düşünüyorum. Ama sağlık çalışanızsanız ya da ne bileyim dışarıda işim var, özel bir iş yapıyorum, evde vakit geçiremem, mecbur işimin başında olmak istiyorum diyorsanız lütfen dört saatte bir bunu dilinizin altına koyduğunuzu düşünün.
E, propolis ağız floranızı ciddi anlamda koruyacaktır, güçlü tutacaktır. Mikropların ve bakterilerin yayılmasına izin vermeyecektir. Hatta bu virüsün de dediğim gibi uzun süre kalmasına izin vermeyecektir. Şimdi bu arı ürünün şöyle bir özelliği var. Arı bunu aslında insanoğlu için yapmıyor, kendisi için yapıyor. Propolis arının e, üret e, yanı da şu, e, insan vücuduna girdikten sonra antifungal özelliği var. Antibakteriyel özellik diyoruz. E, bakterilere karşı, mantarlara karşı antivirüs özelliği var. E, antioksidan değeri çok yüksek. E, İnsanoğlunun kullandığı, günlük hayatta kullandığı nar çok güçlü bir antioksidandır mesela. Nardan yetmiş kat daha fazla güçlü bir antioksidan. Şimdi e, bu özelliğinden tam yararlanma zamanı. Çocuklarınız için, aile bireyleriniz için propolisi hayatınıza katın. Şimdi birçok doktorun e, şeylerini, eğitimlerini dinliyoruz. E, önemli olan bağışıklığımızı güçlü tutmak ve dediğim gibi hijyeni sağlamak. Hem hijyeni sağlamak hem de bağışıklığınızı güçlü tutmak istiyorsanız lütfen propolisi araştırın ve tablet formu. Bakın dediğim gibi şu anda e, bize anlatılan şu. Boğazımızdan midemize geçene kadar akciğerlerimize yerleşmemesi lazım. Bunun dört saat e, boyunca boğazlarımızdaki ya da tükürük mukozamızda yerleşip florasının artmamasını sağlamamız lazım. İşte bu muhteşem bir ürün. Dediğim gibi dil altına koyuyorsunuz, çözünüyor. Sonra suyla çalkalarsınız, yutarsınız. En az bir dört saat, beş saat ağzınızdaki florayı, e, faydalı floraları öldürmezken işte zararlı virüsleri de öldürebildiğini görüyorsunuz. Çünkü bununla ilgili yapılmış PubMed'de e, ya da doktorların, işte sağlık çalışanlarının attığı, yazıldığı, yazılı makalelerin paylaşıldığı birçok yerde çok fazla e, şey var, makale var. Yani bunu insanlık yeni keşfetmiş değil. Milattan önceye kadar dayanıyor. E, ve binlerce yıldır insanlar arı ürünleriyle kendilerini koruyabildiklerini görmüşler. Dediğim gibi yapılan çok çalışma var. Yaklaşık iki bin küsür çalışma var. Propolis'in virüsler üzerine, bakteriler üzerine, e, aynı zamanda tümör etkisi var. Kanserli hastaların tedavisinde destekleyici ürün olarak da kullanılıyor. Propolis'i birçok insan biliyor ama daha çok insan bilmeli. Çünkü kendimizi koruduğumuz sürece, bizi bağışıklığımızı güçlü tuttuğumuz sürece ben inanıyorum virüslerin ya da mikropların bizi yenemeyeceğine inanıyorum. Özellikle burada son sözü annelere söylemek istiyorum. Biliyorum hepimiz evlatlarımız için endişeleniyoruz. Çocukları nasıl koruyacağız diye. Ya da yaşlılar var. Biliyorsunuz bu virüsün özelliği yaşlı insanlarda daha çabuk enfekte olması. Ee, elli yaş üzeri, kırk yaş üzeri birçok insana, altmış yaş üzeri birçok insana diyorum ki ne olur. Birçok rahatsızlığınıza iyi geldiği gibi sizi virüslere karşı da koruyan doğal bir şey arıyorsanız lütfen Ogansia'nın propolis ürününü araştırın.
E, çok memnun kalacaksınız gerçekten. Özellikle bu tablet formu muhteşem. Gerçekten şu an için biçilmiş kaftan diyorum ben. E, Propolis'in birçok formu var çünkü. Sprey formu var, suyla e, su bazlısı olduğu söylenenler var. Alkol, etil alkolle çözülmüş olanları piyasada var. Ama yüzde doksan dokuzu propolis bakın. İçinde hiç etil alkol yok. Su bazlı falan değil. Direkt dilinizin altında yüzde doksan dokuzu eriyor. Ve dil altından direkt kana karıştığı için sizi ciddi anlamda koruyor. Ben e, gönül rahatlığıyla kullanabileceğinizi düşünüyorum. Tabii çeşitli alerjisi olanlar doktoruna danışmadan almasınlar. Hamileler kesinlikle doktorlarına danışmadan bu tür ürünleri kullanmasınlar. Bunlar çok özel ürünler. Ama dediğim gibi e, Propolis'i lütfen araştırın. E, çok geç olmadan hayatınıza sokun. Şimdi tam zamanı. Propolis gerçekten muhteşem bir ürün. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hep herkese sağlıklı, güzel, iyi akşamlar diliyorum. Bu arada e, her çarşamba bir yayın yapacağız. Diğer ürünlerimiz var. Bağışıklık sistemini güçlendirecek birçok ürünümüz var. Bu gece sadece ikisine e, fırsat tanıdık. Ama e, önceden duyuracağız. Dediğim gibi birçok e, eğitim videosu yayınlamayı düşünüyorum. Lütfen e, katılalım.
Sayfamızı takip edin.
E, bu arada Ogansiya Sağlık e, sayfamıza takip edebilirsiniz.
Sayfamızı takip edin.
Orada da yayınlarımız var, paylaşımlarımız var. E, bu oradan istifade edebilirsiniz. Merak eden, soran insanlara buradan eğitim desteği alabilirsiniz. Gerçekten e, hepinize mutlu, sağlıklı, dirençli, bağışıklık sisteminizin tavan yaptığı bir dönem diliyorum. Ülkece bunun üzerinden gelebiliriz. İnsanoğlu Allah yarattığından bu yana birçok rahatsızlıkla karşı karşıya gelmiş, salgın hastalıklarla karşı gelmiş. Ama biz bunun dediğim gibi hijyenimizi yüksek tutarak, bağışıklık sistemimizi güçlü tutarak bunun üstesinden gelebiliriz. Herkese iyi akşamlar.